Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serhat BESTAS. Bugün sizlere Apache Maven'ı bilgisayarımıza nasıl kuracağımızı göstereceğim. Öncelikle Maven hakkında biraz konuşmak istiyorum. Maven, Java tabanlı yazılım projelerinin yönetimi, proje yapılandırması ve bağımlılıkların yönetimi için kullanılan bir proje yönetimi ve yapılandırma aracıdır. Maven, proje geliştirme sürecinde sıkça kullanılan, görevleri otomatikleştiren ve standartlaştıran bir yazılımdır. Maven açık kaynaklı bir Apache projesidir ve Java projeleri için standart bir yapılandırma ve yönetim aracı olarak yaygın olarak kullanılmaktadır. Evet, şimdi Maven'ı Windows cihazımıza kurmayı göstereyim. Öncelikle Chrome'a girip Maven Install for Windows diyelim. İlk çıkan sekmeye girelim. Burada Download kısmından zip arşivini indirelim. Şuradaki dosyayı açalım. Bu klasörü C dizimize kopyalayalım. Şunu direkt C dizinde şu yere atalım. Klasörün içindeki bin klasörüne girip bu klasör yolunu kopyalayalım. Ve ortam değişkenlerindeki path'e bunu ekleyelim. Ortam değişkenleri path düzenle diyelim. Yeni bir blok oluşturup şuraya kopyalayalım. Bunları onayladıktan sonra çıkabiliriz. Şimdi Maven'in kurulup kurulmadığına hemen bakalım. Bir komut sistemini açıp maven tire tire versiyon diyelim. Evet, gördüğünüz gibi Apache Maven bilgisayarımıza başarılı bir şekilde kuruldu. Bundan sonra projelerinizde bunu sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.